Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Çukur videomuza hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Haydi yeni videomuza geçelim. Bu bölümde Çukur'da yer yerinden oynayacak ve Çukur'un yerinden oynamasında ise Şahran ve Cumali amca rol oynayacak ve Cumali amcanın ve Cumali Koçovalı'nın bu bölümde nasıl veda edeceğini ve Şahran tarafından Çukur'a neler yapılacağını size anlatalım arkadaşlar. Şahran'ın bu bölümde aramıza katılmasıyla birlikte aramızdan birçok kişiyi veda edeceğini söyleyebiliriz. Ve bu kişilerden birisi ise Cumali Koçovalı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Damla evden çıkarken şöyle bir şey söylemişti. Efsun sen burada kal ve çocuklara bak demişti. Damla'yı kaçırdıkları sırada Cumali yine aksiyondan aksiyona koşmayı sevdiği ve silahtan çatapat oynamayı sevdiği için artık tek başına Damla'yı kurtarmaya gideceği ve kimseye haber vermeyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü Cumali'nin de artık Şahran'ın aramıza katılmasıyla birlikte Cumali tek başına gittiği anda Şahran orada Cumali'yi öldürecek ve Cumali'nin çok acı dolu bir sahnesi, veda sahnesi gerçekleşecek. Damla ağzından bütün spoiler'ı geçen bölümde kaçırmıştı. Bu bölümde ise bayram nedeniyle o da Çukur'a bir mana olduğu için güzel bir bölüm yapmak amacıyla arkadaşlar bir hafta Çukur'a ara verilmişti. Mahsun önümüzdeki bölümde Çukur'da olacak. Mahsun'un da gelmesiyle birlikte Cumali'nin Koçovalı'nın vedasının hemen ardından Cumali'nin yani Cumali amcanın da vedası gerçekleşecek. Cumali'nin vedasının ardından Cumali amcanın vedasının gerçekleşmesinde büyük rol oynayacak isim Vartolu olacağını söyleyebiliriz. Çünkü Vartolu Cumali amcanın kimseye eline bırakmayacağını ve kendi elleriyle öldüreceğine söz vermişti. Şahran Cumali amcanın en büyük planlarından biri olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü Nedim gitmeden önce müvekkilim sizinle özel olarak ilgilenecek demişti. Ve arkadaşlar bu bölümde büyük bombalar ve vedalar yaşanacak. Bugünkü analizimiz bu kadar. Abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.